Ayakta kalan son oyuncu.
Helal.
120.
Çok iyisin.
Kız mısın? Evet mi? Evet diyor la. Efendimiz.
Kız olsa duramaz.
Mıhladım.
Bir düşman kaldı.
Patrick. Geliyor. Kaçın bence.
Bende rahat olun bende. Rahat olun. Bende.
Oy helal.
Arven öl öl. Bilerek öl. Bende rahat ol. Bak izle. Arven silah ister misin?
Arven.
Teşekkür ederim, var benim.
İki kere kontrol edin lütfen.
Ben kaybettik abi.
<laughs> Ya bana silah atsana. Aldım, tamam.
Sabaha kadar.
Sor bakayım annene. Edepli gelir sever mi?
Efendimiz. Efendimiz.
<laughs>
Oğlum takır takır koşuyoruz ya. Araz gibi ya. Allah Allah Allah. Çok güzel.
Spike kuruldu. Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba yolda. Bitti. Çok net.
Sağ. Arven sağ.
Çekilin yolumdan.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Helal. Öl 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 bilerek öl. Şovu izleyin.
Love ya, alırsın.
Aldı aldı.
Bak şov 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 yapacağım. Ya gelmiyor ki bıçak.
Görevin daha bitmedi. Dolduruyorum.
Kısada.
Bir düşman kaldı.
Patrick.
66 vurmuşum.
Oy! Biraz soluklanalım kızlar. Ölür.
İyi oynuyorsun iyi. 10 kilo var.
Genelde sövüyorlar ama
Abi 2-6 2-9. Sen iyisin. <laughs> Hemen gökte ne var?
Pencere.
de kız olduğum için hakaret ediyorlar ya.
Evet, öyle bir problem var bu oyunda, doğru.
Evet, ses basmamaya çalışıyorum ama siz anladınız kız olduğumu.
Çatırdatalım.
Biz anlarız, kokusundan alıyor, <laughs> anlıyoruz.
<laughs>
<laughs>
Dolduruyorum.
Seç, midi kapatır mısın?
Buz eridi, buz eridi. C C C C kam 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 kam. Beyler bayanlar.
Beyler dedi ama beyler. Can var mı?
Olmaz mı?
Olmaz mı?
Can isteyen gelsin.
Sağ ol.
Son 30 saniye.
Only
Bir dahaki oyuna beraber girelim yine.
Şey,
Neyiz?
Son sayı.
Bitirelim şu işi.
adamlar küfür etmemişti ya. Niye toksiklik yapıyoruz?
<laughs> Olsun. Oyunun kuralı.
Sen bir de beni Odin'le gör.
Sen
Ekle girelim ekle.
ekle girelim ekle diyor.
Görüş kısıtlanıyor.